Oo, çok inen oldu oraya ya.
Enemies.
Bir takım var.
Kaç?
Bir takım var, bir takım.
Tamam, hepsi şuradalar.
Ben en sağa indim.
Orange mark enemy.
Orange mark enemy.
Çatıdalar. Salmadı bir ya.
He's not,
He's not, I think he's not uh,
Salmadı ya.
his friend.
His friend.
I'm, I'm safe.
I'm safe.
Şurada birisi. Mavi markta.
Helal kanka. Wipe mı?
Wipe. Ee, hiçbir şey yok lan.
Kanka yok vallahi ya. Her şeyi azaltmışlar. Ne bok yedilerse artık.
Oğlum loot mut hiçbir şey yok mu?
Yok vallahi kanka, ben de aradım da. Ben motoruma gidiyorum.
Böyle arkaya doğru gidiyorum ben.
üç kişi vurdum lan ben gitmeden.
iki, iki mi? üç mü?
üç üç.
Helal, helal.
üç kişi zaten gelen takım ya.
Ha iyi. Ne boost var ne bir şey var ya. Canım da yarım.
Bir motor nasıl sıkıştırılır? Aynen böyle.
Onu çok motorum var der, dersen böyle olur. Çok övmeyeceksin. Götü kalkıyor sonra motor.
Vallahi öyle ya.
Boost'u olan var mı?
Lazım mı?
Kanka iki tane var, ben de atarım birini.
Lazım mı kanka?
Ha canıma bak.
Ha. Dur geliyorum. Bombayla şu, şuraya şöyle bir şey deneyeyim de.
<laughs> Arabayı patlat.
Motoru patladı lan.
Aa, alanı şeye verdi. Compoundlara gidelim bari yukarıya.
Olur.
Lootlanalım.
Ya sana boost vereyim kanka.
Bulurum orada ya, gidiyorum. Onur alan dışısın.
<clears throat> Lootlanıyorum kanka, ne yapayım. Loot yok adam akıllı.
Yarın da tatil misin sen?
Tatil.
İyi iyi.
Pazartesiye kadar boşum kanka.
Güzel. Ulan U M P mi oynasam ya? Ulan susturucu da buldum. Yok ya, Beril. Beril abi. Sesler az gibi geliyor. Delireceğim.
Ot- Araba geçiyor.
Evet. Gittiler.
Ne oluyor kanka?
Sana araba geliyor. Arif.
Ö- Nakladı bizim adam, nakladı.
Aa, nakladı bizim adam, evet.
Bir motor geçti buradan da.
Ver ver.
Öldürdü.
Bro.
Öldü öldü yolda.
This buggy, this buggy.
Buggy.
Dead.
Yes.
Öldürdü.
Okay. Okay.
Mıdıtenyo.
Smoke geldi am.
Korktun mu lan?
Yes sir.
A R ucu lazım.
What is this smokes?
Mi mi.
Mi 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 mo mo mo.
This is yours? Yours?
Joking smokes.
Oo. Drop buldum.
Drop mu?
Hı hı. İnşallah o adam almamıştır drop'u ya. Hadi bir A W P. Allah rızası için A W P. Allah.
Come on the rock, guys.
Come Çocuk herhalde şey arıyordu drop'u.
Play up.
Amına kodum ne şey almış.
Olabilir, almış mı?
Büyük ihtimal giden motorlu aldı ya.
Karaslav.
What? What?
Come.
Where? Where?
Nereye diyor adam.
Play together bro.
You come. You come.
Sen gel. <laughs> You come. Tamam. Okay. Okay.
You don't like?
No no I like. I like.
Ne dedi o?
Beğenmedim, beğenmedim mi diyor.
Okay, I
<laughs> Alana baktı, okey ben geliyorum diyor.
<laughs>
Enemies on me, enemies on me, my mark. My mark.
Okay, okay, I'm coming. Wait,
Run, run, run. Don't play, run.
Don't die, don't die.
I don't die.
Üstündeler.
I hit him twice.
Okay.
He's running like that.
We running.
I don't see enemy.
He's running. I don't see him now too.
Tepe, tepenin şeyindeler herhalde.
Bir tane diyor.
Just Careful my mark, okay?
Şehre giriyorum ben.
Okay, okay, okay.
On me, guys.
Okay. Okay.
Nice. You hit him?
Yeah, yeah. Orange.
Yeah, yeah. Orange. Knock, knock.
One down my mark. My mark. I coming to you. My mark, one enemy down.
Amına koyayım.
Yeah, I see. Good job.
Asist verdi gene.
Ben çektim lan onu.
Hmm, asist verdi bana.
Nasıl asist verdi? Ha.
Bayağı.
Sen, sen naklamadın mı?
Ben, ben düşürdüm. Ben düşürdüm.
Ha.
Yok. Canını azaltmışım bayağı ben.
I don't see him.
Enemy finish. Enemy finish.
Don't rush. Be careful.
Gençler ben Aha. Arkadan bir yerden sıkıyor bu.
Nereden? İşaret.
Yok, işaret yok.
Tepenin aşağısında değil mi o ya?
Nerede lan bu?
Aa evet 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 evet.
İşaret kanka, işaret. Ha.
Öldü öldü. Botmuş lan bu.
Bu da bot gibiydi zaten. Vurduğumuz.
Onu bilmiyorum. Ben şuraya oynuyorum ya. Turuncuya. Gitmeyin gençler oraya. Çekecek alanı oradan
Insta kill. You
Insta kill, you, you take your
zaten.
take your knock or no?
knock or no?
Dead dead dead.
Team come.
Okay.
Come to orange mark.
I try.
Deniyorum diyor. Amına kodum. Neyin deniyorsun? Koşan geleceksin işte. Göt navali.
I see enemy.
I see. Nerede kanka?
My mark.
Oha. Uzak.
Karşıya geçmek zorundayız.
Ya şuradan geçeriz ya.
Then my mark.
Okay.
Arkadan geçeriz gel.
Aynen aynen.
altı x ile dürbün ar- şey arıyorum. A R ucu arıyorum da.
Söyleyedim. Düşürdüğümüz iki adamda da vardı A R ucu. Almadım.
Sıkıntı yok ya, bulurum herhalde şimdi.
Alanı çekti, hadi gidelim.
Kime vuruyor adamlar? Göstermeyin adamlara.
Birisi bana bir yerden sıkıyor. Nereden sıktığını bilmiyorum.
Evler sıkıyor ya. Sen onlara bakma kanka.
Sarı mı? Çok garip bir yerden sıktılar ama ya. Ben
Aa, alanı karşıya verdi, ben yüzerek geçeceğim.
Ye yeşilde de sıkan var, sarıda da var.
gibi.
Yüzerek geçiyorum ben.
Geçelim hadi yürü.
Bana sıkanlar sarıdan sıkmıyor abi. Çok daha farklı bir yerden sıkıyor. Şurası olabilir.
Turuncu A.
Sarı sarı.
Ha.
Çok farklı bir yerden sıktı bana sıkan kimse. Maybe my mark enemy, be careful.
We have enemy here. What to do?
Vallahi biz yakın geçiyoruz neredeyse de. Bizim adam köprüde.
I'm swimming.
Düşerse zaten kaldırmayız onu. Ha, yüzüyor yüzüyor kanka.
Turuncuyu oynayalım mı? Dağın arkasına.
Olur kanka.
En soldan.
Yellow mark, I think have enemies, guys.
Gitmiş
Don't look bro, don't look.
Benim markta mıymış adam?
Hmm. Sarı marka.
Oradan bakıyorlar diyor.
Gördüm.
Ya arkalayacağız. Aha,
Sol sol.
Görmüyorum. Ha gördüm.
Kanka tam şurada kaldırırız.
Nak.
Süper. Safe'im.
Çektim ben onu.
Geliyorum bekle.
Süpersin abi.
Ben turuncu oynuyorum abi.
Geldim.
Ee, my mark e, two enemy one down. Teşekkür ederim.
You are welcome.
Smoke'da adam var. Nak.
Süpersin abi. Benim düşürdüğüm de galiba. Yas geldi. Wipe değil mi?
Değil değil değil. Oradan
Değil mi?
Böyle bir tane daha var.
bakıyor, bir daha var. Tam turuncuda bir tane daha var. One more to orange.
One more.
Where is knock?
Orange.
Amına kodum öyle artık ya.
Öldü öldü öldü.
Nice. Wipe wipe.
Üç hit vurdum piçe.
Gelin artık, gelin artık buralara.
This is my grenade.
Die die. Karasa wipe evet. Yes.
Yeah, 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 yeah.
Sağ tepe var hala.
Şu adamı nerede öldürdüm ya?
Abi çok güzel alandayız.
Ben bu adamı nerede öldürdüm?
Bunun kaskını ham yapmışsın kanka.
Yaptım, hepsininkini yaptım. Kanka adam burada bir yerde öldü. Onur.
Evet.
Görürsen A R ucu çekmem lazım.
Take this compound, guys. It's safe. It's, uh, the enemy is my mark.
Okey. Okey.
Yok göremiyorum. Aha buldum. Burada.
One guy, One guy play with V S S.
I see enemy, uh, my mark.
Aşağıda adam var.
Okay.
Kanka yarım yarım üç level var.
Look.
Al onu altta.
Look my
İyiyim böyle iyiyim.
V S S, V S S.
Neredeler? Nerede? Gördüm.
Shooting me, I don't know what.
Yakın biri yakın yakın yakın. Yeşile koştu.
Aynen gördüm. Şş.
Nerede? Ay uzak bana sıkıyor ya. Bakamıyorum size.
Kanka şurayı. Safe'im safe'im.
Ben sizi sisleyeceğim. Oynayın siz.
İstedim ben istedim.
Aa şurada adam.
Kaldır kaldırırsın kaldırsın.
On the road, on the road.
Bizim adam nakladı.
İki kişi kaldı kanka.
Biri burada bir yerde. Arif rahat oynama.
Şurada.
Nakı bitirdim.
My mark, my mark, my mark.
Sarıda mı?
Bir tane kaldı. Nice.
White, white.
Helal be.
Nice.
Nice.
Aman koyayım. beş asist ne ya?